Günaydın. Bugün pazar. Saat kaç şimdi? altı. Size uzun bir video çektim. Uzun dediysem yani otuz dakikalık bir şey. <laughs> Hemen tek tek çektim. Part bir, part iki, part üç. Arkadaşlar e, geçen haftada kendinizi bulmada gayret ediyordunuz. E, size e, kağıtlar onu önermişti. Tatlışkom, hangi durumdasın? Nereye geldin? Nereye gidebilirsin? Nelere dikkat etmen gerekiyor? Erkek, kadın, eşcinsel hiç fark etmez. Tamam mı? Bu hafta nelere odaklanmanız gerekiyor? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Tekrar size bütün haftaya e, kart çektim önceden uzamasın diye. Yani anlatma fırsatım, sizinle sohbet etme fırsatım olsun diye. Arkadaşım, tatlışkom, sakın uydurmaya çalışma. Kağıtlara göre karar verme. Ee, biraz kendi iç sesini dinle. Biraz mantıklı düşünmeye bak. Yoluna bak. Tamam mı? Ee, bu hafta, yani gelecek hafta sizleri neler bekleyebilir? Arkadaşlar, ben bu hafta diyorum ama bu zamansız zamana da, yani arkadaşım sen onu bir ay sonra açarsın, bir sene sonra açarsın. Oraya kendine çek. Zamansız zamana niyet ediyorum. Ama sen tatlışkom, beni izleyen, şu anda açan, tamam mı? Haftaya, yani e, pazartesinden bütün hafta işler başlıyor yarın. Evet, stresiniz başlıyor. Nelere, nelerle karşılaşabilirsin? Eğer ki yol aldıysan. Daha önceden kardım. Arkadaşlar, bir şeyi bitirmen gerekir. Kafanın içi hmm, doluymuş. Yani bu hangisi? Kılıç onlusu. Kılıç onlusu. Resimler biliyorsunuz farklı farklı. Herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor. Resimliyor. Bir şeyi terk etmeni söylüyor. Bir şeyi bitirmeni söylüyor. Komple. Eğer ki daha önceki videoyu seyrettiysen, istedin veyahut da istemedin. İsteyerek gittin veyahut da istemeyerek gittin. Ama bir konuyu tamamen kapatmanı söylüyor. Kapat, kapat. O konuyla uğraşma artık. Ee, bilinç altındaki korkularınla yüzleş. Korkularınla yüzleş. Bunu nasıl yapabilirsin? Aynaya bakaraktan. Yani hata da yaptıysan hatalarını da kabul et. Ya ee, karanlık yanlarını e, keşfet. E, bir defter al. Eğer hani bunları keşfederken ya da bunlarla yüzleşirken karanlık taraflarının ne olduğunu, içinde hırs, kin, nefret, intikam hala taşıyor musun? Hangi tarafa ağır basıyor? Lütfen kendinize negatif tarafı giyinmeyin, tamam mı? Negatif tarafı giyinmeyin. Bastırılmış duygularınızı dışarı çıkarın. Kendinize kabullendirin. Gizli arzularınız vardır. Onlar, yani bu demek ki korkularınızla yüzleşin, kendinizle yüzleşin. Kendi, bak insanın bir iyi tarafı vardır, bir güzel tarafı, bir de çirkin tarafı. Ee, çirkin tarafınızla yüzleşin ama çirkin tarafınızı e, bedeninize, ruhunuza sahip olmasını önleyin. Onlarla e, yüzleştiğiniz zaman e, siz kendiniz de fark edeceksiniz ki iyi tarafı seçeceğinizi, yani bunlarla yüzleşmenizi söylüyor. Peki hangi e, enerjide olabilirsiniz bunları yaparken? Enerjiniz, bak tatlım, eğer senin korkuların varsa, hani yüzleşiyorsun ya kendinle. Yüzleştiğin zaman bunları kendine kabul et. Kabul et yani, kabul et de ki ben suçluyum. Suçluysan ben katilim, ben bunları bunları yaptım ama bu karanlık tarafıma, iyi tarafıma çevireceğim. Karşı koyacağım. Onun bana hükmetmesine, hayatımda, hala hazırda beynimde, hayatımda kalmasını istemiyorum diyeceksin. Dayanacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın onun için. Okey, içindeki çocukla barışacaksın. <clears throat> Kendini affedeceksin yaptıklarından dolayı. Ee, tabii ki iyiyi seçersen, kötüyü seçersen arkadaşım hep orada kalırsın. Yani orada kalırsın ve mutsuz olursun. İyi seçtiğin zaman huzura erersin ve farklı farklı auran değişir, bakış açın değişir, ee, enerjin değişir ve aynı kişileri, aynı zorlukları, aynı pislikleri hayatına çekmezsin. Ama pozitif şey çekersen, e, yok negatif şeyi <laughs> çekersen yine aynı yerde kalırsın, aynı döngünün içinde. Ne demek istediğimi anlatmışımdır tatlışkom. Biraz ben anlatmakta zorlanıyorum. Okey. Kendi kendine mücadele, mücadele et tatlım buradan çıkmak için. Buradan çıkmak için. Ha ben dayanamam, ben yapamam, ben şunu e, gücüm yok.
Kendi kendine tekme atıyorsun ve kalkıyorsun. Bazen hepimizin enerjisi düşük oluyor. Ee, gayet iyi anlayabiliyorum ben. Başımız ağrıyor ama biz kendimiz ağrıtıyoruz başımızı. Dudaklarımızdan ne söylüyorsak onu yaşıyoruz. Ben yapamam, ben güçsüzüm dediğin anda arkadaşım sen zaten güçsüz, güçsüzleşiyorsun. Evrene onu yolluyorsun. Ve bunun farkındalığını yaşa, okey? Bunun farkındalığını. Eğer ki hala hazırda seçemediğin yollar varsa, zaten varmış da kafanda, tamam mı? İki, iki taraftasın. Bu yolu gideyim mi, yeni yola gireyim mi, eski yolda kalayım mı? Arafta kalıyorsun. Ne bu kapıyı açabiliyorsun, ne öbür kapıyı açabiliyorsun. Aynı dediğim gibi ne diyor? Bunu bitir diyor. Burada korkularına yüzleş diyor. Hatalarını kendine kabul et. Kendini affet, okey? Ve bunlar için kendi kendine, kendi çabana, başkası için değil arkadaşım. Çocuğunuz, aileniz, o giden yetersiz bakiye, hiç kimse sizi ilgilendirmesin. İlk önce kendiniz, kendinle yüzleş, dayan, diren, ayakta duracağım de. Düş, kalk tacını tekrar tak, yoluna git. Sen burada kalırsan, burada bu korkularınla yüzleşmezsen, hala hazırda bu arafta kalırsan, hangi kapıyı açacağını bilemezsen, kararını tamamen verip bitirmezsen, arkadaşım hep o arafta kalırsın. Mutsuz olursun. Bir ilerleyemezsin. Tam dersin yani, bu hep yeni kişiye bağlıyorsunuz ya, hayatıma yeni birisi gelir. Hayatınızda o kadar çok alternatif var ya, zaten görüyorsunuz alternatif var ama siz seçim yapamıyorsunuz. Hadi bir, bir tane aldınız diyelim, tekrar arafta kalıyorsunuz. Neden? Çünkü enerjiniz o yönde. Geçmişi bitirmemişsiniz. Mezara kazmış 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 içine koymuşsunuz ama üstünü kapatmamışsınız. Üstünü kapatmanız gerekiyor. Birkaç kere daha gider dua edersin. Allah şifa versin. Allah, ya ne bileyim, <laughs> Allah rahmet eylesin dersin. <laughs> Allah rahmet eylesin. Ben kimim ki? Ben şu kadarcık bir zerreyim. Allah affetsin onu. Allah affetsin. Siz bırakın. Bırakın. Tamam mı? Seçimini yap arkadaşım. Bu çok önemli senin için. Arkadaşım, seni seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki beni izliyorsun. Siz olmazsanız ben kime? Ben size yardımcı olmak istiyorum. Ben Sizin aklınızı karıştıranlarla e, size size aydınlatmak istiyorum. Yani tamam, ben de aynısını yaşadım. Hepimiz, hepimiz bu hataları yapmışızdır. Ama gerçekten önüne bakmazsan, kendini de hatalarını kabul etmezsen, kendini de affetmezsen bir yol alamazsın ve aynı döngünün içinde kalıyorsun arkadaşım. O sebepten kendine odaklan. Sen çok önemlisin. Öpüyorum seni. Okey, tatlışkom.